Etlerin Efendisi kanalından herkese merhaba. Bugün farklı bir şey yapacağız. 30 günlük emeğim var burada. Hindi pastırmam. Hindi pastırmasıyla ve sosisle ve spagettiyle bugün değişik bir şey yapacağız. Çok heyecanlıyım gerçekten. Yaklaşık 30 gündür bekletiyorum bu etimi. Tabii bu normal pastırma gibi dışarıda değil, dolabın içerisindeydi. Ben de çok merakla bekliyorum nasıl oldu acaba diye. Şöyle hemen. Yani görüntüsü muazzam. Tadını merak ediyorum açıkçası. Hemen birkaç dilim keseceğim. Tadına da bakacağım. Şu diğer parçayı da çevirdim. Mis gibi çemen kokusu ve pastırma kokusu. Spagettilerimi şöyle içerisine şu şekilde diziyorum. Tencereye de bu şekilde dizeceğim. Hepsini bitireyim. Videoyu öyle başlatacağım tekrar. Tencereme şu şekilde ekledim. Şimdi su ekleyeceğiz. Sıvı yağ ve tuz ekledim. Şimdi kaynasın. Ondan sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet, makarnalarım pişti. Şimdi üzerine biraz da soğuk su ekledim. Yani ılık oldu su. Çünkü su olması önemli. Sosisler aşağı ve makarnalar birbirine yapışmaması için içinde su ile birlikte şu şekilde alıyorum. Şimdi bunları saracağım. Biraz sarmıştım. Fırınlamadan önce son şeklim bu. Biraz zeytinyağı gezdirdim üzerine. Şimdi de cheeseburger peynirlerimi koyacağım şu şekilde her birine. Daha sonra fırınlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Yaklaşık 15 dakika fırınladık. Görüntü harika oldu. Bakar mısınız şuna? Şimdi bir servis edelim. Bakalım nasıl olmuş. Efendisi kanalındayız. Gurmelerimiz tatlılar. Gurme dediğin kadar bunlar yediler ama. Yediler. Yani artık kötü deme şansları yok. Deneyimlerinizi alalım. Ne dediniz? Nasıl?
Valla gayet başarılı. Özellikle pastırmanın tadı şahane yani.
Bir başka videoda görüşmek üzere.